Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz dün Menasa ile birlikte oyuncakçıda böyle bir devasa yumurta aldık. Egehan'a da dedim, Egehan sen de gel hep birlikte açalım bu yumurtayı. Şu an ben içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Egehan sen de merak ediyor musun? Menasa sen de merak ediyor musun? Ağzınız yok mu sizin? Evet desenize.
Evet. Evet.
<laughs> Ya yiyeceğim sizi. Aa, bu nasıl açılacak? Eyvah. Bunu nasıl açacağız biz Egehan?
Ben bunu nasıl açtım?
Dişimize kuvvet Egehan. Aa, dişim kırıldı. Oh, oh. Şaka yaptım. <laughs> Gülsenize. Gülün. <laughs> Ay, çok komikti değil mi? Dur bakayım şimdi. Dur. Heh. Allah. Egehan sen bunu açmaya çalış. Ben hemen geliyorum. Fıtı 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 fıtı. Geliyorum.
Tamam tamam. Şu şöyle koy. Tamam. Hadi dur. Dur.
Tamam. Geldim efendime söyleyeyim. Ay. Korkma korkma Egehan, bir şey yok, korkma. Dikkat edeceğim. Heh. Açıyorum. Allah'ım çok heyecanlı. Durun, bıçağı şöyle arkaya koyuyorum. Kalbim küt küt atıyor senin.
Benim değil.
Atmıyor mu?
Benim atıyor.
Menasa senin kalbinin sesi de buraya geliyor. Ya bu da ne kadar zorladı bizi ya. Dur dur, görsün herkes, görsün bakalım içinden neler çık. Açıyoruz açıyoruz açılmıyor. Açıyoruz açıyoruz açılmıyor. Öyle bir bantlamışlar ki sanırsın içinde hazine var. Allah'ım yarabbim. Ya. Geliyor. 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 Kalk Menasa, ayağa kalk. Hadi yine arkadaşlar, çok heyecanlıyız.
Arkadaşlar.
3'e 3 dedik mi? Menasa buraya gel. 1, 2, 3. Aa! Bu ne? Bu ne?
Ben yeşilini alıyorum. Ben pembe. Yeşil benim artık.
Bu ne arkadaşlar?
Sim.
Slime şimdi bu. Ena ne yapacağız?
Bunu oynayabiliriz. Bu benim olsun. Herkese dağıtabiliriz.
Tamam açalım şimdi. Bekleyin.
Başlıyoruz. Arkadaşlar simlerimiz var. Simlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Evet.
Süslüyoruz. Evde
Yanıma gel konuş, görsünler seni. Çok heyecanlıyız.
Arkadaşlar sıram çıktı.
Ver Menasa.
Sıram diyoruz ya.
Sıram dedikten ben evde açıyorum.
Evde mi açacaksın sen onu?
Evde yapıyoruz. Bunları ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Üstlerine döküyorsunuz, süslüyorsunuz.
Aa, gerçekten.
Ve sonra oynuyorsunuz. Ben bakayım.
Egehan. Aa, buraya dur bak. Wow. Aa, aa, yapıştı beni.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
O deterjanla değil. Ben de bakayım.
Woo, çok güzel. Bak bak şimdi. Woo, woo. Gel buraya gelin çocuklar. Görünün ha. Al bakayım.
Ben de dokunabilir miyim? Hazır mısın? Ay,
Bunu at buraya. Bu slime'ı buraya attık. Hepsini ne yapacağız biliyor musunuz şimdi?
ne yapacağız?
Hepsini bunun içine atacağız. Hazır mısınız?
Ben evde açacağım.
Ne var? Tamam, onu sen evde açarsın. O senin olsun Egehan. Ay bakalım.
Bu da benim olsun.
Sizce
Ben de bunu evde yapacağım.
abart Egehan, abart. Sizce bunların bütün renkleri karıştırınca acaba hangi renk ortaya çıkacak? Wow!
Ben bunu yiyeceğim.
Şu an pembeyle sarıyı karıştırıyoruz. Bakalım hangi renk çıkacak ortaya. Bu çok eğlenceli. Şaka gibi. Bakın. Hop.
Bunu yiyeceğim anne.
Hop.
Aa, ben bunu evde çok güzel yaparım, karıştırırım.
Arkadaşlar sizce ben bu kutuya ne kadar verdim? Bilin bakalım. Hadi yoruma yazın. Sizce ben
Melisa, ben bunu ikisini eve götüreceğim ya. Ne yapacağım biliyor musun?
ne yapacağım?
Bu senin, ben bunu evde karıştıracağım.
Heh.
Biliyorsunuz yani. Evde karıştırıp ben başka bir silahım daha alacağım.
Heh.
Sonra bunu karıştıracağım.
Buraya gel anlat.
Hangi renk? Karışık bir renk çıkacak. Benim o kadar güzel olacak ki.
Woohoo! Gerçekten.
Evet.
Bu ne renk? Bu ne renk? Söyle bakayım, bu ne renk?
Açık renk.
Bu şeffaf renk.
Evet, şefsem.
Dur Melisa. Dur. Şimdi üçünü bir karıştıralım hadi.
Başlıyoruz.
Dur Melisa. Dur. Bu şey söyleyeyim mi? Bu çok eğlenceli bir şey.
Evet.
Şimdi sadece mor kaldı. Evet. Şimdi moru da yapalım.
Bunu açıyorum şimdi. Açamıyorum.
Moru da yapalım.
Açalım. Hadi karıştıralım Melisa. Oraya koy hadi.
Koy Melisa, karıştıracağız. Bakalım.
Melisa yapışık o.
Moru da ekleyince. İnanmıyorum. Bu ne oldu biliyor musun bu? Bu gökkuşağı gibi olmadı mı?
Ve ver bakayım ben şimdi ne yapacağım?
Aa, bakın bakın bakın.
Bu çok eğlenceli.
Bu çok eğlenceli.
Ver bir şöyle. Ver bir şöyle.
Al.
Hazır.
Al şimdi bunları.
Ay elim.
Dur. Durun şimdi az. Dur.
Nasıl?
Dur bir dur dur dur. Şöyle yayalım. Yay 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 yay. Heh. Şimdi bunun içine şöyle bunu açalım. Bu ne ya? Ne var bunun içinde? Ha, bir şey yokmuş, tamam. Şimdi bütün bu topları karıştırıyoruz. Okey mi? Atın. Wow! Wow! Aa! Melisa dur. Melisa dur. Dur. Hadi toplayın. Topla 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 topla. Egehan çok harika oldu.
Bak bu böyle işte.
Anneciğim ne yaptın? Melisa buraya gelir misin? Melisa buraya gel. Heh, dur ver. Bunu şimdi bunu açıyoruz.
Bana bak. Bana bak.
Açalım. Hayır, elini az değdirme Melisa.
Şöyle.
Elini az değdirme, yapayım öyle. Huu, sarı renkte toplar.
Bakın bunları ne yapayım biliyor musun? Sakın dışarıda bekletmeyin. Bunlar kurursa ayvayı yersiniz. Neyse o kadar ağlar ki.
Yanıma gelin siz, buraya gelin bakayım. Buraya gel Melisa, buraya gel. Sizi de görsünler. Siz buraya gel Melisa, sen de buraya gel. Buraya, burada. Burada dikileceksiniz. Heh. Wow!
Böyle.
Bu çok harika.
Böyle zaten.
Şimdi pembe rengi döküyoruz.
Böyle. Gel gel gel.
Woohoo! Çok güzel oluyor.
Bana da.
Şaka mı bu? Bu şaka mı?
Ben bir tek diyorum ki.
Heh.
Ben ne diyorum biliyor musunuz?
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın bakın.
Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Heh, al, al Melisa.
Ama bu dökülür.
Hii, rengarenk toplar. İçinde ne renk var? Beyaz var, mor var, sarı var, turuncu var.
Size evde ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Ben mavi sevdiğim için maviyi de karıştıracağım bir. Önce maviyi dökeceğim ve karıştıracağım. Mavi rengi hemen çok iyi olacak.
Dur. Şimdi Egehan bu çok güzel oldu. Egehan baksana.
Ver bakayım.
Al. Egehan bu çok güzel oldu.
Merhaba, elimde yapıştı. Ay, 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 hayvancık, hayvancık, elimi bırak benim.
Ver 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 ver.
Hayvancık, elimi bırak.
Şu... Oh my God. Oh my God. Oh my God. Bu harika bir şey oldu. Bu harika.
Bana bak.
Uhu. Bu çok harika bir şey oldu. Şimdi de son olarak arkadaşlar bunu yapıyoruz.
Harika.
Bu renk benim rengim. Siz en çok hangi rengi seviyorsunuz? Yazın. Yazın, yoruma yazın. Siz en çok hangi rengi seviyorsunuz?
Ben mavi severim bilirseniz bakın.
Egehan hangi rengi seviyorsun?
Mavi.
Mavi. Mavi seviyormuş Egehan.
Mavi yıldız.
Melisa, Melisa ağzını aldı. Çabuk tükür onu. Çabuk. Tü yap. Heh, aferin. Ay inanmıyorum.
He.
Arkadaşlar baksanıza.
Masaya bakın, çok güzel yaptınız.
Evet masa.
Çıkmıyor.
Aa, çok güzel oldu masa.
Sakın yapmayın onu, tamam mı?
Wow.
Çok güzel oldu, çok.
Ay bu çok güzel oldu ya.
Bana bak.
Gel yanıma Menesa, gel. Gel yanıma anneciğim.
Ben de bunları evde karıştıracağım.
Evde mi? Tamam, onları Egehan'a verelim, evde oynasın onlarla. Ay biraz.
Yuhu! İki tane sıram benim.
Ay.
Yaşasın.
Ben biraz rica ederim.
Teşekkürler. Ayağımı kaldır. Ne?
Ay Egehan'ın ayağına bak, top top oldu.
Bana bak.
Ben şimdi biraz çamaşır yıkayayım arkadaşlar.
Evet, çıkar bakayım.
Aa, şöyle de köpürteyim. Bütün stresim gitti şu an. Şu an benim bütün stres gitti. Şaka gibi.
Ben de hayatımda en çok slime isterdim.
Woohoo!
Slime partisi.
Slime partisi.
Aşkım ne yapabilirsin? Bu slime'ı saklıyorum. Aşkım sürpriz yapalım. Slime partisi yapalım aşkım.
Ve bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi acaba ben bu yumurtaya ne kadar verdim? Yoruma yazın bakalım kimler bilecek. Aman aman siz evde böyle şeyler yapmayın. Anneniz size çok kızabilir. Yapıyorsanız da annenizle birlikte yapın. Ben şimdi burayı nasıl toplayacağım? <laughs> Ben şimdi burayı nasıl toplayacağım?
Yardım ederiz. Siz sana.
Yardım ederiz. Teşekkür ederim. Tamam, Egehan bana yardım edecekmiş.
Size bir şey söyleyeyim.
Hadi.